Efendim, görev tamamlandı. Emiri huzurunuza getirelim mi?
Gelsin. Vay be. Vay vay vay. İsminizi bize bahşeder misiniz majesteleri?
İsmimi merak edersin. Anlatayım sana. Eyyübi'nin emiri, Selahaddin Eyyübi'nin kılıcı Emir Veysel. Lakin ismimi unutmayasın. Anadolu'dayım. Daha çok duyacaksın Tekfur.
Çok şanslısın Veysel. Seni İznik Tekfur'una hediye edeceğim. Artık kim kimin cihanını kime dar eder siz bilirsiniz.
Değil İznik Tekfur'u, değil imparator. Cümle cihan karşıma geçse de sizi benim elimden kimse alamayacak Tekfur.
Güldürme beni Veysel. Şafak tek elden gidecek. Ne cihanından bahsedersin?
Richard, senin gibi çok tekfur geldi geçti. Hepsi pusatımdan nasibini aldı. Sabredesin. Elbet sıra sana da gelecek.
Çok bahtsızsın Veysel. Anadolu'ya yanlış zamanda geldin. Ama şanslısın ki ölümün benim elimden olmayacak.
Sabredesin Richard. Beni ölmeye gönderirsin. Lakin sen kendini kandırmaya devam et. Döndüğüm vakit senin bu kaleni başına yıkacağım. Bekleyesin.
Arthur'a söyleyin. Bunu İznik Tekfur'una hediye olarak göndersin. Artık ne yaparlar ne ederler onların bileceği iş.
Sabret Richard. Az daha sabır.